Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Oğuzhan. Bugün sizlerle birlikte bir ses öğreneceğiz. Sesin ismi Machine Gun. Bu şekilde iki çeşidi var. Ses öğretme işlerinde kötüyüm. Ama bir de bu sesi öğretmek bayağı zor. Ama öğretmeye çalışacağım. Bu sesten başlamak istedim. Biraz zor sesten başlamak istedim. Ama ileride ana sesleri ve yan sesleri falan da öğretmeye çalışacağım size. Bu öğretici videolar çok sık gelmeyecek. Onu söyleyeyim. Böyle bir 15-30 günde falan bir gelir. Neyse, şimdi sese geçelim. Şimdi ilk olarak hepinizin bir dili var ve onu dışarı çıkartın. Sonra onu içeri çekeceksiniz. Dudaklarınız falan, ağzınız iyice bir ıslak olsun. Hızlıca içeri çekeceksiniz. Bir şeyi böyle diye içeri çekermiş gibi. Sonra bunu yani yaparken gittikçe kısaltacaksınız dilinizi. En son içeride çekmeye başlayacaksınız. İçeride olan kısmı dudağınızın, şu iki dudağınızın ortasından bu şekilde hızlı olanı. Bunu zaten geliştirmeye başladığınızda ilk önce yavaşını yaparsınız. Tek tek olarak. Sonra içeri çekermiş gibi, zipper gibi. Zipper de öğretiriz ileride. Bu kadar öğretebildim. Çünkü zor bir ses gerçekten. Öğretmesi de zor ama güzel bir ses. Hepinize başarılar. Çalışmayı unutmayın. Beatbox konusunda gelişmeyi unutmayın. Ben size yardımcı olmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Sağlıcakla kalın, beatboxla kalın. Abone olun!